Merhaba, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük soruları ile başlıyoruz. Birinci soru, Fransız İhtilali ile yayılan milliyetçilik akımı farklı milletleri bünyesinde barındıran Osmanlı Devleti'nin dağılma sürecine girmesine neden oldu. Yani Fransız İhtilali'nden olumsuz bir şekilde etkilendi. Bunu alırız. Özellikle Balkanlardaki Hristiyan topluluklar milliyetçi akımının etkisi ve büyük Avrupa devletlerinin de kışkırtması sonucu bağımsızlıklarını elde etmek için ayaklanmaya başladılar. Osmanlı Devleti'nde milliyetçiliğin etkisiyle ilk olarak 1804'te Sırplar isyan etti. 1829'da Edirne Antlaşması'yla Yunanlar bağımsızlıklarını kazandılar. Yani çok uluslu bir yapıya da sahiplermiş. Bunu da anladık. Batılı devletler iç işlerine müdahale etmişlerdir. Evet, nereden anlıyoruz müdahale ettiklerini? Yani biz bunu alırız. Avrupalı devletlerin kışkırtmaları sonucu diyor. Yani bizim bünyemizde barınan bu devletleri ne yapmış Avrupalı devletler? Kışkırtmış. Yani batılı devletler iç işlerine müdahale etmiş. O yüzden cevabımız 1, 2 ve 3. İkinci sorumuza bakalım. Bu paragraftan Mustafa Kemal hakkında çıkarılabilecek en kapsamlı yargı hangisidir? Bu parçada arkadaşlar Mustafa Kemal'in hangi şehirde öğrenim hayatına başladığı, işte Selanik, Selanik'ten Manastır'a gitti, Manastır'da tarihe ilgi duyduğu, orada Namık Kemal'le Ziya Gökalp'le tanıştığı, oradan İstanbul Harp Okulu'na gitti, orada arkadaşlarıyla gazete çıkardığı, işte Sofya'dayken Bulgar Meclisi'nde bulunması gibi şeylerden bahsediyor paragrafta. En kapsamlı yargı ise farklı şehirlerde farklı bazı faaliyetlerde bulunmuştur. İkinci sorunun cevabı A şıkkı. Gelelim üçüncü sorumuza. Tabloda verilen bilgilere bakılarak Mustafa Kemal ile ilgili hangilerine ulaşılabilir diyor. Trablusgarp cephesinde teşkilatçı kişiliği ön plana çıkmıştır. Bakalım Trablusgarp cephesinde teşkilatçı kişiliği ön planda mı? Trablusgarp'ta gönüllü olarak gitti. İtalyanlara karşı yerli halkı örgütledi. Yani teşkilatlandırdı. Teşkilatçı kişiliği ön planda. Buna ulaşabiliriz. İkiye bakalım. Askeri alanda önemli görevlerde bulunmuştur. Evet, komutanlığa atanmış, 16. Kolordu komutanlığına atanmış, Sofya Ateşe Militerliğine atanmış, Hareket Ordusu'nun içinde yer almış. Yani askeri alanda önemli görevlerde bulunmuş. Üçe bakalım. Mücadele ettiği cephelerde düşman güçlerini bozguna uğratmıştır. Burada öyle bir şeye, öyle bir yargıya ulaşamayız arkadaşlar. Mesela Trablusgarp'ta ne yaptı? Biz Trablusgarp Savaşı'nı kaybettik değil mi? Yani düşman güçlerini bozguna uğratmadı bunların hepsinde. O yüzden 3'e ulaşamayız. Cevabımız 1 ve 2.
Dördüncü soru uzun bir soru. Hatta sığmıyor bile ekrana. Şöyle yapalım. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti'nin bazı batılı devletlere ayrıcalık tanıdığı. Evet, buna ulaşırız. Nereden ulaşırız arkadaşlar? Fransa Başkanı diyor ki Osmanlı Devleti tarih boyunca bize topraklarında ticari, siyasi, dini, sosyal haklar tanıdı. Yani ticari, siyasi, dini, sosyal ayrıcalıklar tanıdı demek istiyor burada. O yüzden biz buna ulaşırız. B'ye bakalım. Osmanlı Devleti'nin sınırlarının özellikle 19. yüzyıldan itibaren daralmaya başladığı. Bu bilgilerden ben bunu çıkartamadım. Okudum ama bulamadım böyle bir bilgi. C'ye bakalım. Batılı devletlerin Osmanlı Devleti ile ilgili emelleri olduğu. Evet, buna ulaşırız. Nereden ulaşırız? Avusturya Macaristan Kralı 1. Karl'ın söylediklerinden ulaşırız buna. Fransız İhtilali'nin Osmanlı Devleti'ni etkilediği. Evet, buna da ulaşırız arkadaşlar. Ama hatta ne diyor? Nereden ulaşırız buna da? Milliyetçilik 1789'da gerçekleştirdiğimiz Fransız İhtilali'nin ortaya koyduğu milliyetçilik, eşitlik, özgürlük gibi fikirlerden Osmanlı Devleti etkilendi. Yani Fransız İhtilali'nden Osmanlı Devleti etkilendi. Fakat B şıkkına ulaşamayız arkadaşlar. Beşinci soruya bakalım. Metindeki anlatımdan yola çıkılarak yargılardan hangilerine ulaşılamaz diyor. Önce bir yargılara bakalım. Paragrafı siz okudunuz diye ben şimdi okumuyorum buradan. İtilaf devletlerinin Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü korumaya çalıştığı. Yani biz şu metni okumasak bile ulaşılamaz dediği için direkt görüyoruz. İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü neden korusun? Tam tersi Osmanlı Devleti'ni topraklarını almak istiyor değil, toprak bütünlüğünü korumak, o bölgeyi almak istiyor. O yüzden buna ulaşılamaz ama yine de bakalım B'ye. Batılı devletler Osmanlı Devletleri'nin iç işlerine müdahale etti. Evet. Osmanlı Devleti'nde farklı milletlerin bir arada yaşadığı. Evet. Ermenilerin Anadolu'da isyan etmeleri sevk ve iskan kanununa yani tehcir kanununa yol açmıştır. Doğru. Ulaşılamaz dediği için A şıkkı. 6'ya bakalım. Mustafa Kemal'in bu sözlerine bakılarak Mondros Ateşkes Antlaşması'nın Türkler açısından hangilerine aykırı olduğu söylenebilir? Mondros Ateşkes Antlaşması'nın Türkler açısından ilkelerinden hangilerine aykırı olduğu söylenebilir? Okuyalım bir. Mondros Ateşkes Antlaşması Osmanlı Devleti'nin müttefikleriyle beraber sürüklendiği acı mağlubiyetin yüz kızartacak bir sonucudur. Bu ateşkes maddeleri Türk topraklarını yabancıların işgaline sunmuştur.
Türkler açısından ilkelerinden hangilerine aykırı olduğu, Türkler açısından bağımsızlık ilkesine aykırıdır. Ülke bütünlüğü ilkesine Mondros Ateşkes Antlaşması aykırıdır. Manda ve himayeye aykırı değildir Mondros Ateşkes Antlaşması. Mondros Ateşkes Antlaşması tam manda himayelik ama bunlara arkadaşlar aykırıdır. Yani 6. sorumuzun cevabı 1 ve 2. 7. soruya bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nin bu yaklaşımıyla hangisi amaçlandığı söylenemez? İtilaf Devletleri 1. Dünya Savaşı'nda savaş boyunca tarafsız kalması için Osmanlı Devleti'ne bazı tavsiyelerde bulunmuştur. Osmanlı Devleti de bu isteğe karşılık kapitülasyonların kaldırılmasını, Ege adalarının kendisine verilmesini ve Mısır sorununun çözümlenmesini istemiştir. Osmanlı Devleti'nin bu yaklaşımıyla hangisi amaçlandığı söylenemez? Doğu Akdeniz konusunda söz sahibi olmayı, evet. Kaybettiği toprakları geri almayı, evet. Ekonomi alanında bağımsızlığını etkileyen unsurları kaldırmayı, yani kapitülasyonları, evet. Batılı devletlere gözdağı vermeyi. Böyle bir mantık, amaç olur mu burada? Olamaz. 7. sorunun cevabı B şıkkı. 8'e bakıyoruz. 30 Ekim 1918'de İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İstanbul'a gelen Mustafa Kemal, Boğaz'a demirlenmiş düşman gemilerini görünce geldikleri gibi giderler demiştir. Bu tutumundan hangisi çıkarılamaz? Kişilik özelliklerinden hangisi çıkarılamaz? Geldikleri gibi giderler. Cesaretli, korkmuyor. Ümitsizliğe yer vermiyor. Geldikleri gibi gidecekler diyor. Kararlı, geldikleri gibi gidecekler. Teşkilatçılığı ile ilgili herhangi bir şey buradan çıkartılamaz arkadaşlar. 9'a bakalım. Bu bilgiden hareketle Mustafa Kemal için hangisine ulaşılabilir? Sivas Kongresi öncesi işgal kuvvetleri ve Osmanlı hükümeti Mustafa Kemal hakkında tutuklama kararı çıkararak kongrenin toplanmasını engellemeye çalışmışlardır. Bu olumsuzluklara rağmen Mustafa Kemal aldığı tedbirlerle kongrenin gerçekleşmesini sağlamıştır. Bu bilgiden hareketle Mustafa Kemal için hangisine ulaşılabilir? Manda ve himaye fikrini benimsemiştir. Hayır. Paragrafı okumasak bile zaten buna ulaşamayız arkadaşlar. Düşman güçlerine karşı uzlaşmacı bir politika izlemiştir. Hayır, hiç de uzlaşmacı değil. Yaşadığı durumlar karşısında kararlı tutum sergilemiştir. Evet. Kararlı bir tutum ne yapıyor? Sergiliyor arkadaşlar. 9C. Ona bakalım. Haritaya bakılarak hangileri söylenebilir? Mustafa Kemal'in milli mücadelenin hazırlık döneminde birçok şehirde faaliyet gösterdiği. Evet, Erzurum, Sivas, Havza, Samsun, Amasya. Bunu alırız arkadaşlar.
Anadolu'nun önemli bir kısmının itilaf devletleri tarafından işgal edildi. Evet, doğru bir bilgi fakat biz haritadan ulaşabiliyor muyuz? İtilaf devletlerinin işgal ettiğini ulaşamayız. O yüzden 2'yi almıyoruz. Düşman birliklerine karşı silahlı kuvvetlerin başlatıldığı. Haritaya baktığımızda silahlı kuvvetlerin başlatıldığını görüyor muyuz? Sadece Mustafa Kemal'in istiklal yolculuğunu görüyoruz. İşte önce Samsun'a gitti, sonra Havza'ya geçti, Havza'dan Amasya'ya geçti gibi biz sadece Mustafa Kemal'in istiklal yolculuğunu görüyoruz. O yüzden 3'ü de alamayız. Cevabımız yalnız 1.